Bana gel. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bugün yoğun istek üzerine Xperia'nın içini görmek istemişsiniz. Ona bakacağız. Evet, sökmeye başlıyoruz. Yunus'cum tut buraya. Evet, kameraman Yunus. Telefon çıkıyor değil mi?
Evet.
Ona göre çekeyim. Lütfen sallama. Bunun telefonun içine 1000 miliamperlik bir batarya koymuşlar. Yani bir günü bile zor çıkartan bir batarya. Yarım saat dayanmaz abicim size. Şu kenarlardan Webtekno'dan teknoloji hatırlanan adam var. O parçalıyor. Ben parçalamak istemiyorum. Ben bu telefonu geri toplayacağım. Oturmak biraz zor. Tornavidanızın ucu küçük olur. Nasıl çıkaracağımı bile bilmiyorum. Ben çıkacak. Bir şey kapatayım. Nasıl çıkıyor? Tamam. Evet.
Çok saçma oluyor.
Diğerlerine göre. Kaç dakika oldu Yunus?
1 dakika 30.
Evet arkadaşlar, telefonu söktüm. Güvenli bir şekilde geri takacağım. İşte anten şuraya bağlı. Tabii ben anteni kırdım.
Evet, antene bakıyorsunuz.
Görüyorsunuz. Tuşlara bakın. Dokunmatik olan yerler şurası. Dokunmatiği bunun. Flash TV'de satılan Xperia X3'ün görüyorsunuz. Şuralar dokunmatik değil yani orta tuşu bu. Şu hoparlörün olduğu yer.
Evet. Daha yakından. Bakın, daha yakından bakıyoruz.
Tamam.
Hoparlör.
Bu cihaz Android değil arkadaşlar. Üstüne basa basa söylüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Arkadaşlar buraya şöyle görüyorsunuz. Made in Turkey yazıyorlar. Arkadaşlar bu Çin malı aslında. Buna Türk malı yazdırmışlar. Yani ben istersem Made in Mahmut bile yazdırırım bunu. Şuraya çekiyoruz. Bir daha üstüne değiniyorum. Bu telefon Android değil.
Evet, sahte, gerçekten sahte bir telefon. Bakın gördüğünüz gibi nasıl sökülmüş.
Abi bak çek çek çek.
Bakın.
Görüyorsun bak ön kamera abi buradan. Ön kamera dediğim yani arka kamera. Buradan yollamışlar. Ha buraya. Görüyorsunuz değil mi abi?
Evet.
Adamlar nasıl kazık koyuyorlar. Bunun da üstüne şunu örterek yani şu parçayı örterek bize kazık atacaklardı. Ben o kadar salak mıyım abiciğim ya? Zekalar ya. Şöyle gördüğünüz gibi ses açma kapama tuşları.
Evet, hoparlör kısık diye hoparlörünün yerine bas koymuşlar.
Bakın mıknatıs bunlar tamamen. Yunus lütfen burayı göster. Arkadaşlar yani ne diyeyim, biraz ayıp konuşacağım ama böyle sahte telefonlar almayın. Bu sahte telefonlar sağlığı öldürüyor. Ona göre yani çocuğunuz olmaz ileride, Allah korusun büyüdüğünüzde çocuğunuz olmaz. Küçük arkadaşlar için söylüyorum. Büyükler yani artık geçmiş uçak. Şuradan şöyle açmaya çalışıyorum. Çıkarmaya çalışıyorum. Şarj yerinden dolayı çıkmıyor herhalde diyeceğim ama hoparlör. Hoparlörü buraya sıkıca bağlamışlar. Ben bu telefonu daha sonra parçalayacağım. Şimdi lazım oluyor arada sırada. Açayım ya Yunus.
Açalım.
Arkadaşlarımız değer edelim. Bir dakika tornavidamızı getiriyor.
Evet. Abi zerzevat çantamız da orada.
Kaç dakika? Kaç dakika oldu?
Evet. Uzaktan çekelim biraz da. 5 dakika 25 saniye.
Döndür.
Hı?
Bas orta tuşu.
Bay bay. Evet sayın seyirciler ve çıkarttık tamamını. Bakın nasıl.
Evet arkadaşlar. Bakın paramparça oldu. Dediğim gibi bakın buradan girmiş kamera. Sarı yeri takip edelim. Dönmüş dolaşmış. Bakın şurada sarı var. Ön kameramıza bağlanmış.
Evet.
Kazık kameramız yani.
Evet Yasin, ne diyeceksin?
Abi ne diyeyim ya. Almayın böyle sahte telefon.
100 lira diyorlar ama 100 değil 20 TL bile değmez bu telefonlar.
Evet abi bak kardeşim doğru söyledin yani. Şöyle bir şey var bir de. Üstüne deneyeyim, bu ne ama? Bilmiyorum. Bakın görüyorsunuz dokunmatik ya, o kadar yakın tutma. Dokunmatik dediği yerlerde tuş var.
Evet.
Bu orta tuşumuz zaten klasik. Hani abicim bu telefon Android ise hani bunun Core A9'u ya işlemcisi nerede bunun abi?
Yani sahte. Bir bant yapıştırıyorlar, veriyor telefonu.
Android değil bu.
100 lira boş boşuna gidiyor. 70 lira da boş boş.
Abi bak dur. Bu telefon bırak interneti geçmeyi, oyun indiremezsin. Alo diyor. Onu bile demiyor arada sırada. Ne diyeyim abi?
Saçma salak bir telefon abicim.
Şunu sökmek istiyorum ama. Abi bunu sökersem yani boş şimdi. Android işlemci değil yani bu. iOS bile değil ya. Java ya.
Bakın bataryası bile 10 dakika bile dayanmıyordu.
Batarya patlamaya hazır. Ondan şöyle köşeye bırakıyorum ben. Riske girmiyorum.
Elimizde patlamasın Yasin.
Ne görüyorsunuz.
Takmazsa şimdi.
Bu ekran 7-8 katlı arkadaşlar. Bana dönüyor. Arkadaşlar bu ekran 7-8 katlı. Yani bunu sökmek büyük cesaret ister. Ben sökmeyeceğim. Cesaretsizsin de derse. Yo abi bu 7-8 katlardan değil. Şöyle bakarsanız şurada cam olduğunu görebilirsiniz. Bildiğiniz evin camı ya. Arkadaşlar videom bu kadar. Tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen almayın. Bir yerlerinizi artık basmayacağım, üstüne değinmeyeceğim. Bir yerlerinizi ya, neyse ya. Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Görüşürüz. Selamette kalın. Esen kalın.
Evet arkadaşlar, ben Yunus Emre Sabuncu.
Görüşürüz.
Bugün sunucunuz oldum. Kamerayı ben çektim. Cümleten akşamlar.